Anne sütünün içeriği bebek hastalandığı dönemde mucizevi bir şekilde değişiyor. Peki bunu nasıl ve neden yapıyor? Gelin birlikte inceleyelim. Annenin meme ucunda bulunan reseptörler bebeğin tükürüğünü tarar ve zararlı patojenleri tespit eder ve hastalığın ciddiyetine göre yeterli miktarda antikor oluşturur. Mesela bebeğin viral bir enfeksiyonu varsa daha fazla immünoglobulin antikoru içerir. Böylece solunum yollarında ve sindirim sistemindeki enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Eğer bakteriyel enfeksiyon varsa bakterilerin çoğalmasını engelleyen laktoferin bileşiğini salgılar. Bebekte ateş varsa eğer anne sütündeki sıvı ve elektrolit miktarı artarak bebeğin ateşini düşürmeye yardımcı olur. Bebekte ishal varsa lökosit hücre miktarı artarak ishale neden olan bakterileri öldürmeye yardımcı olur. Daha ilginç olan ise anne sütü bebeğin durumuna göre sürekli kendini güncelleyerek üretim sağlar. Tüm bunlar ve daha sayamayacağımız sayısız işler annenin haberi olmadan gerçekleşir. Ne muhteşem bir sistem, öyle değil mi?